Herkese merhaba! Bugün sizlerle yollarda gittikçe daha çok görmeye başladığımız elektrikli araçları konuşacağız. Tıpkı dünyada olduğu gibi Türkiye'de de elektrikli araçlara ilgi her geçen gün artıyor. Peki, elektrikli bir arabaya sahip olmak gerçekten vaat ettiği kadar avantajlı mı? Bu videoda elektrikli araçları her yönüyle inceleyeceğiz. Türkiye'nin elektrikli araçlara ne kadar hazır olduğunu, mevcut altyapıyı ve devlet desteklerini araştıracağız. Hazırsanız gelin geleceğin ulaşım teknolojisine doğru heyecanlı bir yolculuğa çıkalım. Öncelikle elektrikli araç derken tam olarak neyi kastediyoruz? Onu bir açıklayalım. Bildiğimiz benzinli veya dizel araçlardaki gibi motorlar yerine elektrikli araçlar elektrik motorlarıyla çalışır. Bu motorlara güç veren şey ise şarj edilebilen bataryalardır. Elektrikli bir araçta egzoz dumanı, benzin istasyonunda uzun kuyruklar veya gürültülü motor sesi gibi şeyler olmaz. Bunun yerine sessiz, çevreye duyarlı ve çok teknolojik bir sürüş deneyimi bizi bekliyor. Elektrikli araçları sadece bir ulaşım aracı olarak görmek de doğru değil. Benzin ve dizel gibi yakıtlara olan bağımlılığımızı azaltma, çevreye verdiğimiz zararı azaltma ve daha temiz bir çevre için elektrikli araçlar büyük bir fırsat sunuyor. Ancak her yeni teknolojide olduğu gibi elektrikli araçların da kendine özgü bazı özellikleri ve dikkat etmemiz gereken noktaları var. Elektrikli araçların en önemli özelliği şüphesiz ki çevre dostu olmaları. Hiç egzoz dumanı çıkarmadıkları için elektrikli araçlar soluduğumuz havayı daha temiz hale getiriyor. Özellikle İstanbul gibi büyük şehirlerde hava kirliliği büyük bir sorun ve elektrikli araçlar bu soruna karşı etkili bir çözüm sunuyor. Benzinli ve dizel araçlar havaya zararlı gazlar salarak dünyanın ısınmasına ve iklim değişikliğine neden oluyor. Elektrikli araçlar ise bu gazları üretmediği için gezegenimizin geleceği için daha iyi bir seçenek sunuyor. Üstelik elektrikli araçları güneş ve rüzgar enerjisi gibi temiz enerji kaynaklarıyla şarj ettiğimizde çevreye olan etkilerini daha da azaltabiliyoruz. Unutmayalım ki çevre hepimizin sorumluluğunda ve daha temiz bir gelecek için atacağımız her adım çok önemli. Çevreyi korumaktan bahsettik. Şimdi gelelim hepimizin ilgisini çeken bir diğer önemli konuya. Elektrikli araçlar gerçekten de ekonomik mi? Benzin ve dizel fiyatlarının sürekli arttığını düşünürsek, elektrikli araçlar yakıt maliyeti konusunda büyük bir avantaj sağlıyor. Elektriğin fiyatı benzin ve dizel fiyatına göre çok daha düşük. Ayrıca elektrikli araçlarda benzinli ve dizel araçlardaki gibi karmaşık parçalar bulunmuyor. Bu da yağ değişimi, filtre değişimi gibi rutin bakım masraflarını ortadan kaldırıyor.
Ancak elektrikli araçların batarya maliyetleri hala yüksek. Neyse ki batarya teknolojileri sürekli gelişiyor ve fiyatların da zamanla düşmesi bekleniyor. Sonuç olarak elektrikli araçlar uzun vadede daha düşük kullanım maliyetleri sunuyor. Elektrikli araçlar sadece çevre dostu ve ekonomik olmakla kalmıyor, aynı zamanda performans ve teknoloji alanında da iddialı. Elektrik motorları benzinli ve dizel motorlara göre çok daha hızlı tepki veriyor ve gücünü anında üretebiliyor. Bu da elektrikli araçların hızlı kalkış ve hızlanma konusunda benzinli veya dizel araçlardan çok daha iyi olmasını sağlıyor. Üstelik elektrikli araçlar genellikle en yeni sürüş destek sistemleri ve yazılımlarla donatılıyor. Adaptif hız sabitleyici, şerit takip sistemi, otomatik frenleme gibi özellikler sürüş güvenliğini artırırken aynı zamanda konforlu bir sürüş deneyimi sunuyor. Elektrikli araçların bir diğer avantajı da sessiz çalışmaları. Elektrik motorları neredeyse hiç ses çıkarmıyor. Bu da şehir içi trafiğinde gürültüyü azaltarak daha huzurlu bir ortam yaratılmasına katkı sağlıyor. Elektrikli araçların avantajlarından bahsettik. Peki Türkiye bu yeni teknolojiye ne kadar hazır? Aslında son yıllarda Türkiye'de elektrikli araç kullanımını yaygınlaştırmak için önemli adımlar atıldı. Yerli otomobilimiz TOGG'un tamamen elektrikli olması Türkiye'nin bu alandaki iddiasını gösteriyor. TOGG'un yanı sıra birçok otomobil markası da Türkiye pazarına elektrikli modellerini sunmaya başladı. Devlet de elektrikli araç kullanımını teşvik etmek için çeşitli politikalar uyguluyor. Ö T V ve M T V indirimleri elektrikli araç almayı daha cazip hale getiriyor. Ayrıca bazı belediyeler elektrikli araç sahiplerine ücretsiz otopark ve şarj imkanı sunuyor. Ancak Türkiye'de elektrikli araç kullanımının yaygınlaşması için hala bazı engeller bulunuyor. En önemli sorunlardan biri şarj istasyonu sayısının yetersizliği. Elektrikli araçların yaygınlaşmasının önündeki en büyük engellerden biri şarj istasyonu sayısının yetersizliği. Türkiye'de son yıllarda şarj istasyonu sayısında artış olsa da hala istenen seviyede değil. Özellikle büyük şehirler dışında uzun yolculuklarda şarj istasyonu bulmak zor olabiliyor. Bu da menzil kaygısı olarak adlandırılan ve elektrikli araç sahiplerinin en büyük endişelerinden birini oluşturuyor. Yani insanların arabalarının şarjı bitmeden gidecekleri yere ulaşamamaktan korkmaları. Ancak bu konuda da olumlu gelişmeler yaşanıyor. Enerji Piyasası Düzenleme Kurumu, şarj istasyonu kurulumunu teşvik etmek için çeşitli düzenlemeler yapıyor.
Önümüzdeki yıllarda Türkiye'nin şarj istasyonu altyapısının daha da gelişeceğini söyleyebiliriz. Türkiye, elektrikli araç kullanımını yaygınlaştırmak ve yerli üretimi teşvik etmek için çeşitli destekler sunuyor. Bu destekler hem elektrikli araç almayı düşünenler hem de şarj istasyonu yatırımı yapmak isteyenler için önemli avantajlar sağlıyor. Öncelikle elektrikli araçlar için Ö T V ve M T V oranları benzinli ve dizel araçlara göre çok daha düşük. Bu da elektrikli araç almayı daha cazip hale getiriyor. Ayrıca bazı belediyeler elektrikli araç sahiplerine ücretsiz otopark ve şarj imkanı sunuyor. Şarj istasyonu kurulumu için de devlet destekleri mevcut. E P D K belirli şartları sağlayan şarj istasyonu projelerine hibe ve kredi imkanı sağlıyor. Devletin sunduğu bu teşvikler Türkiye'de elektrikli araç ekosisteminin gelişmesine önemli katkılar sağlıyor. Peki, tüm bu bilgilerin ışığında elektrikli araç almak mantıklı mı sorusuna nasıl bir cevap verebiliriz? Aslında bu sorunun cevabı tamamen sizin ihtiyaçlarınıza ve beklentilerinize bağlı. Eğer çevreye duyarlıysanız, yakıt maliyetlerinden tasarruf etmek istiyorsanız ve teknolojik yenilikleri seviyorsanız, elektrikli araçlar sizin için ideal bir seçenek olabilir. Ancak uzun yolculuklar yapıyorsanız ve şarj istasyonu bulma konusunda endişeleriniz varsa elektrikli araç almadan önce iyi düşünmeniz gerekebilir. Ayrıca elektrikli araçların satın alma maliyetlerinin hala yüksek olduğunu da unutmamak gerekiyor. Ancak devlet teşvikleri ve düşük işletme maliyetleri bu farkı zamanla kapatmanıza yardımcı olabilir. Sonuç olarak elektrikli araçlar geleceğin ulaşım teknolojisi olarak görülüyor. Eğer siz de bu değişimin bir parçası olmak istiyorsanız elektrikli araçlar sizin için doğru bir tercih olabilir. Elektrikli araçlar sadece otomotiv sektöründe değil, aynı zamanda enerji, çevre ve teknoloji alanlarında da büyük bir değişimin habercisi. Türkiye bu değişimde aktif rol oynamaya kararlı bir şekilde ilerliyor. Yerli otomobilimiz TOGG ile başlayan bu yolculuk, şarj istasyonu altyapısının geliştirilmesi, devlet teşvikleri ve toplumda farkındalık yaratma çalışmalarıyla devam ediyor. Elbette bu yolculukta bazı zorluklar ve aşılması gereken engeller de var. Ancak Türkiye'nin potansiyeli ve kararlılığı bu engellerin aşılacağına dair umut veriyor. Unutmayalım ki geleceğin ulaşımı daha temiz, daha sessiz ve daha sürdürülebilir olacak. Ve böylece elektrikli araçların dünyasına kısa bir yolculuk yaptık. Avantajlarını, dezavantajlarını, Türkiye'deki gelişimini ve gelecekte bizleri neler beklediğini konuştuk. Peki siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Elektrikli araçlar hakkında daha fazla bilgi edinmek ister misiniz? Yorumlarda buluşalım. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın. Elektrikli araçlar, çevreye duyarlı, ekonomik ve teknolojik avantajlarıyla dikkat çekiyor.
Sessiz çalışmaları, güçlü performansları ve düşük işletme maliyetleri onları cazip bir seçenek haline getiriyor. Ancak satın alma kararı verirken kendi ihtiyaçlarınızı göz önünde bulundurmalısınız. Şehir içi kullanım için ideal olsalar da uzun yolculuklar ve kırsal bölgelerde şarj istasyonu erişimi hala bir sorun olabilir. Devletin sunduğu teşvikler ve özel sektörün yatırımlarıyla bu alanlarda da önemli adımlar atılması bekleniyor.